Bugünkü konuğumuz Mercedes X serisi. X serisi Mercedes'in ilk pick-up'ı, dahası bir premium üreticinin pick-up sınıfına ilk girişini temsil ediyor. Yani omuzlarında bir hayli yük var bu aracın. X serisi Nissan Navara altyapısı üzerinde yükseliyor ve bu birliktelikten Mercedes'in elde ettiği birkaç tane üründen bir tanesi. Daha önceki ürünlerde çok başarılı olamayanlar vardı. O sebeple de bu aracın başarısı bu birliktelikten doğan araçların da geleceğiyle ilgili bir sonuç doğurabilir. Bu açıdan da ekstra bir öneme sahip. Yani X serisi çok başarılı olmak zorunda. Başka bir seçeneği yok bu aracın. X serisi dediğim gibi Mercedes'in pick-up pazarına girişini temsil ediyor ve burada Mercedes'in imajı da sorgulanacak. O zaman yıldızın kolları ne kadar uzun diyoruz ve başlıyoruz. Mercedes'in X serisiyle birlikte pick-up sınıfına yepyeni bir yorum kazandırması arka tarafta en azından başlayamamış. Çünkü malum burada bir kasa var ve bu kasada zaten bu şekle sahip olmak zorunda, çok da enteresan bir şey yapamıyorsunuz. Ama burada bir Mercedes yıldızı fark yaratmak için hazır bekliyor. Bu kasanın altında tabii ki çok büyük bir yükleme alanı var ve bu kasayı normal günlük hayatınızda kullanmak için de buradaki gibi bir aksesuara ihtiyacınız var. Bu aksesuarların da her zaman olduğu gibi yani uyduruk demek istemiyorum ama çok da öyle klas gözükmeyen anahtarları var. Bu anahtarla açıyorsunuz ve bunu kaldırıyorsunuz. Güzel hidrolik pistonları olan bir kapak bu. Bu kapak sayesinde de bu bölümü en azından kem gözlerden koruyabiliyorsunuz. Bu kasanın tabii ki bir de kendi kapağı var. Bu kapağı da açmak için bu elimde görmüş olduğunuz Mercedes logolu Nissan anahtarının metal bölümünü çıkartıyorsunuz. Ve buranın da kilidini açarak kasa kapağını da indirebiliyorsunuz. Pek medeni olmadığının farkındayım. Ama pick-up'larla yaşam 3 aşağı 5 yukarı böyle. Bunu merkezi kilide bağlayamazlar mıydı? Başka modellerde böyle bir şey var mıdır bilmiyorum inan. Ama burada böyle çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada kocaman bir yükleme alanı var ve bu yükleme alanında bu kasa kapağı nedeniyle çok rahat ulaşamıyorsunuz. Kenarlardan ulaşmanız vesaire yapmanız gerekiyor. Üstüne çıkıp ya da işinizi halletmeniz gerekiyor. Ama güzel bir detay. Burada gördüğünüz bu kancalar hareketli, bu raylar üzerinde hareket ettirilebiliyor. Böylece birkaç tane sabitleme noktası hazırlayabiliyorsunuz. Buradaki yükünüze göre yükünüzü orada sabitlemek için. Ama şunu unutmayın, eğer bir market alışverişi yapmayı planlıyorsanız bu araçta burayı değil arka koltukları kullanmak zorunda kalırsınız. Çünkü döndüğünüzde meyveleriniz meyve suyu haline gelmiş olabilir. Bu kasada oradan oraya giderken ya da çok farklı bir sabitleme çözümü bulmanız gerekiyor kendinizin. Burada en azından Mercedes pick-up'lara yeni bir soluk getirmeyi başaramamış. Bildiğiniz sıradan bir pick-up kasası bu.
X serisi malum çok iri bir araç, 5.3 metrelik uzunluğu var, 3 metreden uzunluğunda aks mesafesi var. Böylece iç mekanda sundukları da çok iyi olmalı diye düşünebilirsiniz. Pick-up dünyasında işler tam olarak böyle gelişmiyor çünkü arkada kocaman bir kasa olmak zorunda. Ama yine de hakkını yemeyelim. X serisinin burada sunduğu alan, arka koltuklar için sunduğu alan gayet iyi. Benim boyum 1.75. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi gayet rahat bir diz mesafesine sahibim. Evet, bazı kompakt sınıf hatch sedanlar bundan daha iyisine sahip ama dediğim gibi pick-up dünyasındaki yerleşimler biraz daha farklı. Baş mesafesi yönünden de gayet iyi bir alan var burada. Yine çok çok cömert değil ama yeterli olacaktır. Eğer 1.85-1.90 civarında bir sürücü olursa buradaki alanların bir yetişkin için yetersizliğe doğru gideceğini de belirtmem lazım. Bunu da unutmayalım. Mercedes sunum konusunda da iyi işler çıkarmış. En azından bu içinde bulunduğum progresif donanıma sahip araçta kapı içlerinde deri benzeri kaplamalar var. Bunların bir kısmı opsiyonel ama olsun, yine de bunun düşünülmüş olması bile hoş ve bu sayede o lüks hissi, premium hissi biraz daha güçleniyor. Kapı içinde örneğin bir cep var ama o cebe ne yazık ki kapı kapalıyken kol dayanağı ve minder, koltuk minderinin arasından elinizi sokup uzanmanız gerekiyor ve ben en azından uzatamıyorum. Oraya kolumu sokamıyorum ve orada olan herhangi bir şeyde kapı kapalıyken almam neredeyse imkansız. Enteresan bir kullanışlık sorunu bu. Ön koltukların arkasında cepler var, kullanışlı cepler var ve bununla da saklama alanları bitiyor. İki tane havalandırma çıkışı, bir tane de 12 voltluk çakmak çıkışı arka koltuk için sunulanlar arasında. Orta kısma geçecek olursak çok küçük alçak bir şaft tüneli var. Neredeyse yok hükmünde bir şaft tüneli var. Ve buraya geçtiğimde de aslına bakarsanız onun çok önemi yok ne kadar yüksek olduğunu. Çünkü ayaklarımı illaki yan taraftakilerin ayak boşluğuna koymak zorunda kalıyorum. Bu koltuğun bu kısmı biraz daha yüksek. Neredeyse baş mesafesinin tamamını kullandım. Sırtlık da biraz daha çıkıntılı çünkü yanlarda oturanlara yan destek sağlamak istemiş Mercedes. Bu şekli vermesinin amacı bu. Bu sebeple de bu orta koltukta bir yetişkinin seyahat etmesi neredeyse tamamen engellenmiş. Buraya geri dönecek olursak da bu fiyat sınıfındaki bir araçta beklenmeyecek üzere bir kol dayanağına sahip olmadığını görüyoruz X serisinin ama bir elektrikli açılan arka cama sahip. Buradaki camı öndeki bir düğmeden elektrikli olarak açabiliyorsunuz. Bunun size ne faydası var? Hiçbir faydası yok tabii arka koltuk yolcusu olarak. Uzun yükler için kullanılabiliyor bu cam. Bu bölümde Mercedes yine öyle bir aşırı yenilik yapmamış. Birazcık lüks hissi katmış gibi sadece pick-up'lara. Bakalım önde neler yapmış. X serisinin kokpitine geçildiğinde Mercedes'in pick-up dünyasına neler kazandırdığını görmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Örneğin kokpitin üst kısmında donanıma ve isteğe bağlı donanımlara da bağlı olarak bu değişebilir tabii ama üst kısımlarda en azından yumuşak plastikler var. Bu pick-up pazarında görünmeyen bir şey. Çünkü bu araçlar hizmet araçları ve hizmet araçları olunca da öyle veya böyle birilerinin iç mekanda da yük taşıyabileceği ve bazı noktalara darbe geldiğinde yumuşak plastiklerin hasar alabileceği düşünülerek bunlar kullanılmıyor. Ama Mercedes o lüks pick-up pazarındaki değişimin rüzgarını yakalamış gibi görünüyor bu malzemeleri kullanarak.
Burada hem bu malzemeler hem de örneğin bu ortada kullanılan geniş kuşaktaki malzeme gerçekten de o algıyı çok değiştiriyor. Dahası Mercedes binek otomobillerinin o yüksek kalite algısını oluşturan bazı detaylar da buraya taşınmış. Direksiyon simidi, gösterge tablosu ya da havalandırma çıkışlarındaki krom parçalar gibi, o detaylar gibi ya da buradaki lake kaplamalı kontrol paneli gibi donanımlarda Mercedes binek araçlarından doğrudan taşınmış. Bu zaten tek başına o kalite algısını, kalite hissini değiştiren bir seçim aslına bakarsanız. Merkezi bir kumanda birimi. Bu kumanda birimi yine Mercedes modellerinden tanıdık ve onlarla aynı yazılımı kullanıyor. Zaten bütün ticari binek, bütün Mercedes modelleri de bu aynı yazılım üzerinden çalıştırıyorlar. Merkezi kumanda birimlerini Vito'da da görebiliyorsunuz. Böyle bir kumanda birimini ve aynı kontrol mekanizması da çalışıyor. Hem bir çevirmeli basmalı seçim düğmesi hem de bir touchpad. Touchpad de aynı şekilde basılabilen bir panele sahip. Bu touchpad'i ben açıkçası çok kullanamıyorum. Tam oranlayamıyorum bunu ama çevirmeli düğmeyle gayet mutluyum. Bu arayüz de çok sezgisel ayarlar yapılabilen bir arayüz değil ama X serisinde doğruya doğru çok da öyle karmaşık bir şey yok. Çok basit bir şekilde zaten 3-5 tane ayar var. O ayarları da çok basit bir şekilde yaparsınız. Alıştıktan sonra hele çok çok daha kolay olacaktır. Bu parçanın da, bu kontrol biriminin de ekstra bir kalite algısı yarattığını atlamamak gerek. Bu gerçekten güzel bir donanım, güzel, hoş duruyor burada. Gösterge tablosu sanki C serisinden doğrudan alınmış gibi büyük bir ekrana sahip. Ekran yüksek çözünürlüklü, renkli, çok havalı bir X serisi görseli geliyor mesela araca. İlk bindiğinizde size selektör atıyor ve oradaki detaylar, o çizimin başarısı gerçekten etkileyici. Baktığınızda bir binek Mercedes modelindeymiş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bunların hepsi güzel detaylar. Kullanışlık konusuna geçecek olursak yine bir kapı içi cebi ilginçliği arka koltuklarda olduğu gibi kapı içi cebi geniş ve kullanışlı ama yine burada kapının içeriye çok fazla gelmesi ve minderle aradaki alanın boşluğun çok sınırlı olması nedeniyle çok rahat bir şekilde eğilip o kapı içi cebinden bir şeyler alıp oraya bir şeyler sokamıyorsunuz. Hatta şu halde oraya hiçbir şey koyamazsınız. Elinizle oradaki bir şeyi belki alabilirsiniz ama elinizi oraya bir şey koymanız imkansız. Ama şişelik en azından önde kaldığı için biraz daha rahat ulaşılabilir. Bu ilginç bir ergonomi sorunu hem arka koltukta hem ön koltukta karşılaşılan. Saklama alanları konusunda birazcık zayıf X serisi ve bu orta bölümde de devam ediyor. Navara'nın örneğin güzel saklama alanları var ama X serisinde bunlar taşınmamış. Birazı bu kontrol birimine feda edilmiş aslına bakarsanız. Burada bir saklama alanı olabilirdi ama onun yerine bu dokunmatik ve çevirmeli düğme var.
Onun arkasında küçük bir bardaklık var ve bu aracın ön koltukları için sunulan tek bardaklık burası. Yanında da bir bardaklık gibi alan var ama burası çok sığ. Sadece şu yükseklikte bir kül tablasının sığabileceği, bundan başka herhangi bir şey koyamazsınız. Belki anahtarınızı koyabilirsiniz buraya. O kadarcık bir alan. Bir kol dayanağı, kol dayanağının içinde altında küçükçe bir göz var. İki tane USB bağlantısı var burada. Ama ne yazık ki USB kablolarının dışarı çıkması için kanallar yapılmamış. Yani kol dayanağını kapattığınızda kablolarınız birazcık orada sıkışıyor. Kol dayanağıyla ilgili ilginç bir bilgi daha. Eğer benimki gibi 1.75 boyunda bir insansanız kolunuzu buraya dayayamıyorsunuz sürüş sırasında. Kol dayanamayan bir kol dayanağı yapmış Mercedes. Bu da enteresan bir detay olmuş. Genel haliyle baktığınızda bu kokpit gerçekten güzel hissettiriyor. Mercedes gibi hissettiriyor. Ve pick-up pazarına yeni bir hava kazandırabiliyor. Sorunları var. Ciddi sorunları var hem de Mercedes'ten beklemeyeceğiniz ciddi sorunları var. Ama yine de iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. Bakalım sürüş için neler yapmış Mercedes X serisinin. Şimdi de X serisinin direksiyondayız. İçinde bulunduğumuz versiyon X250D 4MATIC versiyonu. Diğer versiyon 220D koduyla anılıyor ve aynı motorun, ikisinde de aynı motor var. Daha güçsüz bir versiyonuna sahip. Baz versiyon 163 beygir güç, 403 Nm tork üretiyor. Ve bu motora sahip versiyon da sadece arkadan çekişte, sadece manuel şanzımanla ve sadece Pure isimli baz donanım seviyesiyle sunuluyor. 250D ise ürün gamının geri kalanını güçlendiren motor olarak yer alıyor. 190 beygir güç, 450 Nm tork üretiyor motor. 7 vitesli otomatik şanzımanla ya da 6 vitesli manuel şanzımanla satın alabiliyorsunuz. Otomatik şanzımanla arkadan çekişli, manuel şanzımanla 4 tekerlekten çekişli ya da otomatik şanzımanla 4 tekerlekten çekişli satın alabiliyorsunuz. Manuel şanzımanla ve arkadan çekişli saymadım sanırım. Bütün versiyonlar yani var burada. Farklı donanım seviyeleriyle de satın alabiliyorsunuz. Malumunuz X serisi Nissan Navara altyapısı üzerinde yükseliyor. Sadece altyapısı üzerinde yükselmiyor. Bütün teknik detaylarını da Nissan Navara'dan almış. Motor, şanzıman, yürüyen aksam tamamı Nissan Navara'dan geliyor. Motor şanzıman ikilisinin uyumu konusunda Mercedes ufak tefek ayarlamalar yapmış. Örneğin bu tarz pick-up'larda çok rastlanılan overdrive fonksiyonu bu şanzımanda yok. Bu overdrive fonksiyonu ne diyecek olursanız, ayağınızı gazdan çektiğiniz anda motor devrini neredeyse rolantiye kadar düşüren bir sistem, yakıt tüketimini düşürmek için kullanılıyor. Ve bu nedenle de akıcılık hissi biraz daha zayıf oluyor bu tarz araçların, yani bu tarz bir şanzıman ayarı kullanılan tüm araçların, sadece pick-up'larla ilgili değil. Burada öyle değil, ayağınızı gazdan çekiyorsunuz. Normal vitesteki devrinde kalıyor motor ve bu sayede de ayağınızı tekrar gaz pedalına koyduğunuzda da Uygun karşılığı o hızdaki zaten bıraktığınız karşılığı almaya devam edebiliyorsunuz. Akıcılık konusunda çok daha faydalı bu kurulum. Motor şanzıman ikilisinin uyumu gayet güzel. Hızlı tepkiler verebiliyorlar size. Türkiye Cumhuriyeti sınırları dahilinde bu aracın en yüksek hız limitinin 95 km/saat olduğunu düşünürsek de çok çok güzel bir karşılık alıyorsunuz. Tabii bu hız sınırına ne kadar uyarsınız, ne yaparsınız, ne edersiniz orası size kalmış. Ama yasal olarak hız sınırı 95 km/saat. Şu anda bu otoyoldaki en yavaş araç benim ki neredeyse 100 km/saat hızla gidiyorum. Yorumsuz bırakıyorum bu kısımda. Performans konusunda gayet iyi dedim. Tüketim konusunda tabii ki değinmek lazım. Şu andaki tüketimim 8.6 litre 100 kilometrede 44 km saatlik bir ortalama hızım var. 239 kilometrelikte bir rotada yapmışım bu tüketim verisini. Bunun anlamı ne? Akıcı sürüşler yapmışım ki bir süredir bu çekim için zaten otoyolda ilerlemekteyim ve bayağı bir düştü orada. Aslına bakarsanız 9.1 litre civarlarında tüketimim. Uzun süreli sabit hızlı sürüşler yapmışım ve biraz da şehir içi var. Bu sürüşün içerisinde iyi bir değer bu. Gerçekten güzel bir değer. Bu büyüklükte bu motor gücüne yakın bazı SUV'lar bundan ve bu araçtan daha hafif bazı SUV'lar bundan daha yüksek tüketim verileri elde ediyor. Bu aracın boş ağırlığı 2.3 ton bu arada. Pek hafif bir araç sayılmaz. Tüketimi de geçtikten sonra sürüşün geri kalanına geçebiliriz. Nissan Navara'nın en önemli yeniliği. Eğer pick-up'ları izliyorsanız, takip ediyorsanız biliyorsunuzdur bunu. Arka aksında yaprak yay yerine 5 kollu bağlantılar, yani çok kollu bağlantılar kullanması. Bazıları bunu bağımsız süspansiyon olarak algılayabilir ama bağımsız süspansiyon değil aslında. Sabit aksla, yani iki tarafın birbirine bağımlı olduğu bir aks üzerinde 5 kollu bağlantılar yerleştirilmiş. Ve bu sayede bu pick-up'ların 3 tane temel gereksinimi, yük taşımak, arazi kabiliyeti ve konfor gereksinimlerin üçünü bir arada sağlaması için uğraşılmış. Bu araçta önde çift kollu bağlantılar, arkada 5 kollu bağlantılar ve oldukça iyi bir sürüş hissi yer alıyor. Navara'dan bile biraz daha iyi. Şu anda bir otoyoldayım. Biraz önce de söylediğim gibi normal şartlarda bir binek araçta olsaydım pürüzsüz bir sürüş elde ediyor olabilirdim bu yol üzerinde. Şu anda hafif hafif titreşim hissediyorum ama bir pick-up'ta hissedeceğimden çok daha azını hissediyorum. Bunun da çok temel bir nedeni var. Çünkü arkadaki bu yaprak yayların olmaması sayesinde arkadan o vuruntuları almıyorum. Yaprak yaylar yere çok sert basarlar. Çünkü yükü karşılamak için, her halükarda yükü karşılamak için oldukça sert ayarlanmışlardır. Yere çok sert bastıkları için de yerdeki her zemin bozukluğunda mutlaka kabini titretirler eğer kasası boşsa aracın. Tabii ki bu tarz araçlar en azından ben tamamen boş bir şekilde kullandığım için de bu oldukça fazla rahatsızlık verir. Bazıları kum çuvalları atarlar vesaire bir şeyler yaparlar. Biraz daha konforlu hale getirebilmek için bu tarz araçları, bu da çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Fazladan yakıt tüketimi anlamına gelir böyle bir seçimde.
Bu kurulum üzerine yapılan ince ayarlarla Navara'dan bile daha iyi bir konfor seviyesine gelmiş X serisi gerçekten de oldukça konforlu bir şekilde, oldukça pürüzsüz bir şekilde yüksek sürüş kalitesiyle birlikte yol alabiliyor bu araç. Bir pick-up açısından değerlendirdiğinizde şu anda piyasadaki en konforlu araç diyebiliriz X serisi için. Mercedes gerçekten bu konuda oldukça iyi bir iş çıkarmış. Konforun diğer noktalarına geçecek olursak, rüzgar sesi, lastik gürültüsü bunlar da çok az duyuluyor. Motorun sesini sürekli olarak iç mekandan duyabiliyorsunuz ama rahatsızlık verici oranda değil. Bir pick-up oranında, bir pick-up çerçevesinde baktığınızda da gayet iyi diyebiliriz sessizlik konusunda X serisine. Diğer bir sürüş ekipmanı direksiyon. Direksiyon da Mercedes bilinenleri değiştirmemiş. Hidrolik direksiyon kullanmaya devam ediyor. Sınıfta sadece Ford Ranger'da elektrikli direksiyon kullanılıyor şimdilik en azından. Bu böyle. Elektrikli direksiyon park manevralarında hafiflik için iyi ama Ranger'da en azından normal sürüşte o kadar kararlı hissettirmiyor. Burada da hidrolik direksiyon kullanmış ama hidrolik direksiyonun da ayarı birazcık yumuşak yapılmış, yumuşak bırakılmış ki park manevralarında size daha fazla yardımcı olabilsin. Gerçekten de hissediyorsunuz bunu. Hala öyle bir aşırı yumuşak, aşırı rahatlığı yok ve yüksek turlu olduğu için de park manevralarında bol bol uğraşıyorsunuz. Araç da zaten çok kocaman, devasa. Bol bol uğraşıyorsunuz. Ama doğruya doğru biraz daha az en azından kollarınız yoruluyor. Bu yumuşaklığın bir de tabii ki terazinin öbür tarafındaki kısmı var. Yüksek hızlarda gidiyorum. Şu anda 100 km saat hızla gidiyorum ve parmak uçlarında çok rahat bir şekilde direksiyonu hareket ettirebiliyorum. Bu yumuşaklık da bu hız için birazcık fazla, biraz daha sert, biraz daha ağır olmasını isterdim ben direksiyon simidinin ki yüksek hızlardaki bir kaçınma manevrasında bu yumuşaklıkla gereğinden fazla manevra yapabilirsiniz. Bu da çok tehlikeli, yeterince tecrübeli değilseniz. Dört tekerlekten çekiş sistemine değinmek lazım tabii ki böyle bir araç için önemli. Navara'dan doğrudan, Nissan Navara'dan alınmış seçimlik bir dört tekerlekten çekiş sistemine sahip Mercedes X serisi. Seçimlik ne demek? Normal şartlarda arkadan çekişle ilerliyor bu araç ve eğer siz isterseniz 100 km saat hıza kadar şu altta bulunan bir çevirmeli düğme sayesinde dört tekerlekten çekiş sistemini devreye sokabiliyorsunuz. Elektrikli olarak devreye giriyor. Yani bir şeylerle uğraşmanız vesaire gerekmiyor. Sadece düğmeyi çeviriyorsunuz. 100 km saat hızının altındaysanız ön tekerlekler de sürüşe dahil, ön aksta sürüşe dahil olmaya başlıyor. Bunun üzerine şanzımanın low range modu var. Yani şanzıman oranını 1'e 1'den 1'e 2.7'ye yükseltiyor. 2.7 kat daha kısaltıyor oranları ve böylece dik rampalarda örneğin çok kontrollü bir şekilde tork uygulayabiliyorsunuz. Yüksek devre çıkıp hızınızı yükseltmemeyi başarabiliyorsunuz ya da yokuş aşağı inerken de motor freninden daha rahat yararlanabiliyorsunuz. Daha dahası İsteğe bağlı olarak bu aracı arka diferansiyelinde %100 kilitlenebilir bir diferansiyel kilidiyle de donatabiliyorsunuz. Bunların hepsiyle birlikte gayet başarılı arazi performansı olması sağlanmış. Endirekt direksiyonun da zaten kullanılma nedeni bu. Endirekt direksiyon sistemleri arazi kullanımlarında çok çok rahattır. Sürüşle ilgili kısımları da bitirdim sanırım. O zaman fiyatlardır, donanımlardır o kısma geçebiliriz. Mercedes, Mercedes'liğini en fazla bu kısımda göstermiş zaten. 143 bin liradan başlıyor. Pure donanımı. Pure donanımı adı üstünde bir donanım. Pure Pack bir donanım. Siyah tamponlarla vesaireyle geliyor. Pure donanımı arkadan çekiş, manuel şanzıman ve nispeten güçsüz motorla birlikte 143 bin liradan başlıyor fiyat. Bir üst motor gücüne geçtiğinizde, yani 250'ye geçtiğinizde donanımı da değiştirmiş oluyorsunuz ve bununla birlikte de o 143 bin liralık fiyat 154 bin liraya zıplıyor. 4 tekerlekten çekiş, otomatik şanzıman, her biri için 10'ar bin lira daha ekliyorsunuz. Yani 4 tekerlekten çekişli otomatik şanzımanlı bir X250D için 174 bin lirayı gözden çıkarmış olmanız gerekiyor ki bugün 5 Nisan 2018. 174 bin lirayı gözden çıkarmış olmanız gerekiyor. Bunun üzerine birkaç tane daha donanım eklemek isteyebilirsiniz. Birkaç tane daha paket sunuluyor. Bu paketlerde de örneğin geri görüş kamerası, 360 derece kamera, ön arka park sensörleri, ısıtmalı sürücü koltuğu ve ön cam, stil paketi adı altında tavan rayları vesaireler geliyor. Bu paketleri de ekleyip 195 bin lira seviyesine çıkartabiliyorsunuz fiyat seviyesini. Bu fiyatlar Volkswagen Amarok'la sanki eşleştirilmiş gibi, yani kağıt üzerinde karşısına konulmuş Volkswagen Amarok ve X serisinin fiyatları belirlenmiş gibi uyum sağlıyor. Gerçekten de çok yakınlar Volkswagen Amarok'la X serisinin fiyatları, ama Amarok artık sadece 3 litrelik V6 dizel motorla satılıyor. Bunun size ne faydası olacak dersen, genel olarak ürün gamına yayılan motor versiyonu 204 beygirlik versiyon, yani güç açısından çok bir fark yok ama V6 motor V6 motordur. Sesiyle vesairesiyle fark yaratabilir ama vergi konusunda da fark yaratabilir tabii ki. Bunu da aklınızda tutun. Amarok'la birebir örtüşüyor ama Japon rakiplerle, ki pazarın asıl hakimi olanlar bu Japon rakipler, pick-up pazarında da Japon markaların Nissan, Mitsubishi, Isuzu ve Toyota'nın çok çok yüksek bir imajı var. Çok çok yüksek potansiyelleri var. Onlarla baktığınızda arada bir uçurum var. Gerçekten büyük farklar var. Motor güçlerinde, donanımlarda vesairelerde farklar var. Kabul etmek lazım. Sürüşler konusunda da farklar var. Ama o kadar eder mi etmez mi onu değerlendirecek olan sizsiniz. Mercedes'in imajının çok yüksek olduğu malum. Binek araçlarda zaten inanılmaz yüksek bir seviyede. Ağır vasıtalarda Mercedes imajı yüksek. Otobüslerde, kamyonlarda vesairelerde. Ama hafif ticari araçlar konusunda bazı noktalarda bazı açıkları var. Örneğin yine bu ortaklıkta geliştirilen Citan isimli bir hafif ticari aracı var Mercedes'in.
Renault Kangoo altyapısında, daha doğrusu Renault Kangoo'nun Mercedes logolu bir versiyonu. O da yüksek fiyattan girmişti ve Türkiye'de artık satılmıyor bu yüksek fiyatının bir neticesi olarak. Bunları iyi düşünmek gerekir. Mercedes'in imajının ne kadar katkıda olacağını, o Mercedes imajına ne kadar fazla ödeme yapılıp yapılmayacağını buna zaman gösterecek ve siz tüketiciler karar vereceksiniz. Donanım konusunda baktığınızda 3 aşağı 5 yukarı çok bir fark yok ama güvenlik konusunda önemli bir fark var. Mercedes X serisi Euro NCAP'ten 5 yıldız almayı başarmış olan ilk pick-up olarak tarihe geçti. Bunun da bir ayrıcalık yaratmasını tabii ki bekleyebilirsiniz. Güvenlik açısından bir Mercedes geleneği olarak da tam donanımlı olarak geliyor. X serileri dahası, örneğin bu araçta şerit takip sistemi vesaire gibi birkaç tane güvenlik donanımı da eklenmiş, güvenlik asistanı da eklenmiş. Sonucun sonucuna bağlayacak olursak değil, sonuca bağlayacak olursak arkadan öne doğru yapmayacağım çünkü kasa konusunda söyleyecek bir şeyim yok. Ama arka koltuklarda en azından bir kol dayanağı iyi olabilirmiş. Kullanışlık konusunda bu aracın önemli eksikleri var. Gerçekten çok çok önemli eksikleri var hem de. Yani yıl 2018 olmuş, siz bir araç piyasaya sunuyorsunuz. 4 tane kullanılmayan kapı içi cebi ve sadece bir tane bardaklığı var. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Mercedes açısından baktığınızda çok çok önemli bir hata bu. Garip bir seçim gerçekten de. Onun dışındaki tüm özellikleriyle bu araç pick-up sınıfında kendine bir basamak açmış durumda, oraya yerleşmiş durumda, gerçekten çok iyi. Bu gerçekten iyi bir pick-up. Gerçekten de bazı SUV'lara bile tercih edilebilecek bir pick-up ve genel olarak sürüşünün de merdiven şasili bir SUV'a benzediğini söyleyebilirim. Sadece kasası var bu aracın. Pick-up olması, pick-up olarak adlandırılmasına neden olacak tek özelliği bu. Onun dışında gerçekten Mercedes hakkını vermek lazım. Çok çok iyi bir iş çıkarmış.